Merhabalar, bugün çok uzun zamandır gelmek istediğimiz ama bir türlü fırsat bulamadığımız için gelemediğimiz Hollanda'nın saklı cennetlerinden bir tanesindeyiz. Giethoorn köyündeyiz. Şimdi köyün girişindeyiz. Arabalarımızı 5 dakika yürüme mesafesine uzaklıkta bir park yerine park ettik. Bu köyün içerisinde araçla ulaşım sağlanmıyor. Sadece yürüyerek, bisikletle ya da sandallarla ulaşım sağlanıyor. Burası içerisinde sayısız kanalları bulunan ve 176 tane büyüklü küçüklü köprüsü bulunan çok tatlı küçük bir şehir. Gelin hep beraber gezelim.
Giethoorn ismi bu bölgede 1170 yılında yaşanan büyük bir selden 100 küsür sene sonra buraya ilk yerleşen insanların yerleşim veya tarım amaçlı bu topraklarla uğraşırlarken burada buldukları keçi boynuzlarından gelmiş. Giethoorn'daki kanallar da buraya yaklaşık 800 yıl önce yerleşen insanların bu bölgede turf ya da bir diğer adıyla bataklık kömürü aramaya başlamasıyla oluşmaya başlamış. İnsanlar bölgedeki arazileri turf çıkarmak için elleriyle kazarak yapay olarak oluşturmuşlar. Turf, kömürün kullanımının yaygınlaştığı 19. yüzyıla kadar en önemli yakıt kaynaklarından bir tanesiymiş. 1776 ve 1825'te yaşanan iki büyük selde bu kazılan arazilerin sular altında kalmasıyla su bu kazılı alanları ve ulaşım amacıyla kazılmış kanalları doldurarak Giethoorn'un etrafında yükselip Giethoorn'u bugünkü görüntüsüne kavuşturmuş.
Buraya Hollanda'nın ya da Kuzey'in Venedik'i de diyorlar. Buradaki çoğu eve köprüler sayesinde giriş çıkış yapılabiliyor ve bu nedenle köprülerin hemen hemen tamamı özel mülkiyet ve birçoğunda kapı veya zincir bulunuyor.
Şu evin de muhtemelen şurası bahçesi. Adam buraya kütük koymuş ki geçilmesin diye diğer tarafa.
Çok uzun zamana kadar bu şehir içinde ulaşım sadece botlarla sağlanıyormuş. Çok kısa bir süre önce bir bisiklet yolu da yapmışlar. Bu bisiklet yolu aynı zamanda yaya yolu olarak da kullanılıyor. Dolayısıyla artık ulaşım bu şehirde daha kolay.
Şuradaki Çinliler ev bakıyor sanırım. Ev alacaklar buradan. Giethoorn Çinli turistler arasında bayağı bir yaygınmış. O yüzden buradan birçok Çinli gayrimenkul satın almış. Evlerin önlerinde bazı kapılarda Çince yazılar yazıyor. Hollandalı biriyle ben konuşup öğrenmiştim bunu. Bana demişti ki bayağı Çinlilerin köyü oldu Giethoorn.
Tam diyorduk ki bu evlere nasıl kargo geliyor acaba? Şu adamları gördük. Biz bisikletle diye düşünmüştük ama yürüyerek bu şekilde evlere bırakıyorlar muhtemelen. Şu çatıyı Hollanda'da hep görüyorduk. İlgincimize gidiyordu. Burada daha yakından bakma şansımız oldu. Kargı gibi bir malzeme koymuşlar. Muhtemelen yalıtım için kullanıyorlar bunu. Bundan birkaç yüzyıl öncesine kadar insanlar fakirlikten dolayı evlerinin çatısını bu sazlıklarla inşa ediyorlarmış. Çünkü sazlık kırlık alanlarda çok kolay erişilebilen bir malzemeymiş. Bu çatılarda kiremit vesaire gibi başka bir malzeme kullanılmamış. Yani evin çatısı sadece bir malzemeden, sazlıktan yapılmış. Sazlıklar günümüzde de yalıtım ve evdeki havanın sirkülasyonu açısından çok verimli oldukları için tercih ediliyorlar. Ama maliyetleri artık tersine dönmüş. Özetle günümüzde evinizin çatısını bu sazlıklarla inşa ettirmek istiyorsanız standart bir çatıya harcadığınız paradan daha fazlasını gözden çıkarmanız gerekiyor. Maalesef bu güzel sokağa gidemiyoruz. Çünkü birçok köprüde olduğu gibi burada da köprüyü geçmeyin, özel mülk yazıyor. Şuraya bakın. Çok güzel. Burada yapılacak şeyler arasında aslında sadece bu sokaklarda yürümek ya da bir tekne kiralayıp bu kanalları keşfetmek var. Ya da bir yerde oturup yemek yiyebilirsiniz tabii. Bazı restoranlar da bulunuyor burada. Yani bütün bu evlerin bu kanallarla yarattığı ortamı çok güzel. Şimdi burada tekne kiralayabiliyorsunuz. Birkaç seçeneğiniz var. Böyle başka insanlarla birlikte kişi başı 9 euro vererek büyük teknelerle gezintiye çıkabiliyorsunuz. Ya da elektrikli botlar var. Onları işte 2 saatliğine 60 euroya ya da biz işte 1 saat olur mu diye sorduk. 1 saati de 35 euro dediler. Kiralayabiliyorsunuz. Size gösteriyorlar nasıl kullanılacağını. Siz kendiniz sürüyorsunuz. Biz bayağı zevkli olacağını düşünüyoruz. Birazdan kiralayacağız hatta bir tane elektrikli bir bot. Dikkat et, çarpabiliriz arkaya. Şu an gitme. <laughs> Çat diye. Dikkat, çarpacağız. Aman kafanıza dikkat edin.
Şimdi burada eğilmemiz lazım. <laughs> Benim için sorun değil. <laughs> Çok iyi. Eren Demir var.
Sol tarafta bir şey yok değil mi?
Yok. Yok. Sağ serbest. Gidiyorsun.
Şu an çalıştıramam.
Allah.
Pardon. Böyle böyle yaşayacağız biraz. Evet, ufak tefek sorunlar <laughs> yaşanabilir.
Olsun.
Şu an önümüzde trafik sıkıştı, gidemiyoruz ya maalesef.
Evet, maalesef.
Uçuyor, uçuyor, bizi gidiyor.
Şunlar yüzünden birazcık trafik oluştu.
Little big is easier.
Big easier.
Yeah, easier.
We will crash a little. Dikkat edin. Şimdi bu tekneyi kiraladığınızda daha büyük bir su birikintisine çıkıyorsunuz. Bunun ortasında bir ada da var. Orada bir ev gibi bir şey de gözüküyor. Oraya da gidebiliyorsunuz. Biz şimdi o adaya gidiyoruz. Daha sonra buranın en sonundan sağa girip o küçük kanallardan tekneyi tekrar bırakacağız.
Tekne aktivitesini tavsiye ediyorum ben. Sürmekten de keyif aldım. Evleri buradan görmek ve diğer açıklığa çıkmak da güzel. Sadece biraz o taraf soğuktu ama yine de beğendik. Bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.